Herkese merhabalar, ben Satiskopat. Bugünkü yeni bölümümüzde batarya fabrikası yapacağız. Pekala, fabrikayı yapacağım alan burası. Ee, burada benim bir temizlik yapmam gerekiyor. Fakat yeterli değil. Evet. Alanımızı temizlediğimize göre inşaata başlayabiliriz. Pekala, temel atmak dedim ama biraz daha fazla şeyler yaptım. Şimdi şöyle başlayacak olursam burada benim bakırlarımı eritecek bir setup'ım var. Eritilen bakırlarımı buradaki constructor'lar tele çevirecek. Fakat ben bu fabrikaya bir tren bir şey yanaştırmak istediğim zaman daha da yaygın bir düzene geçmem gerektiği için ve kafamda başka bir plan kurduğum için şu anda bu fabrikayı yıkacağım. O yüzden buranın yapımını da e, göstermedim size. Ve bu temel, bu temeli yeni baştan yapacağım. Fabrikayı yeniden dizayn edeceğim. Bunun hepsini sileceğim. Buraya da şu şekilde ray getirdim. Bu getirdiğim ray da bu şekilde. Buradan aşağı gidiyor. Buradan böyle aşağı gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Buradan dolanıyor. Buradan böyle aşağı gidiyor ve burada bir T kavşak oluşturuyor. Yani batarya fabrikama kadar da şu anda ray götürmüş bulunmaktayım. Aynı zamanda bu üst kısma da bir otoban yaptım. Hatta bunu ta tepeye kadar götürdüm. Fakat kamyonla taşımaktan vazgeçtiğim için malzemeleri o otobanı sildim. Hatta buradan aşağıya elektrikli asansör yapmıştım arabalar için. O da olduğu için aslında oyun güncellendiğinde fabrikanın çalışmasını, bozulmasını istemedim. Hem yollarım hem de asansörlerim hepsi gideceği için e, bayağı batalacaktı bu. O yüzden buradaki malzeme tedariğini trenden yapacağım. Peki neden fabrikayı buraya kuruyorum? Yani neden burayı seçtim? Onu söyleyeyim size. Şimdi öncelikle batarya yapmak için görmüş olduğunuz gibi ben standart tarifi kullanacağım. Blender'lı olan tarifi kullanmayacağım. Standart tarifte sülfür, alklat alüminyum sheet, plastik ve wire lazım. Wire, aşağıda bir tane copper'ım var. O aşağıdaki copper'ımı buraya getirip wire'ı direkt burada üreteceğim. Plastiğim gördüğünüz gibi şurada hemen tren istasyonlarında hazır bağlı küçük bir setup'la hemen plastiğimi de buraya rahatlıkla getirebilirim. Arclad Aluminium Sheet de yeni yaptığımız Bobroz fabrikasında. O da şu tepenin ardında kalıyor, şelalenin dibinde. Buradan göremiyoruz şu anda. Fakat o da tren hattına bağlı. Fakat oradan kullanacağım tren için de Update beşi bekleyeceğim. Çünkü şu anki oyun sistemiyle oraya bir istasyon daha yapmam gerekiyor ve ben bu istasyonu yapmak istemiyorum. Hatta oradaki iki tane tren istasyonunu tek istasyonu çevirip sinyallerle rahat rahat kullanmak istiyorum. Bu yüzden ilk taşımayı trenle yapamayacağım. Fakat daha sonra Update beşten sonra oyunu, genel bir oyunumu bir e, düzenleme girişiminde bulunacağım. Baya bir tren yolu, ulaşım, lojistik anlamında değişiklikler olacak oyunumda. Evet, şimdi şunu bir sileyim de tekrar baştan bir yapayım buradaki fabrikamı daha güzel şekilde. Evet, temelimi tekrardan düzenledim. Burada böyle ta aşağı kadar gidiyor bu. Beton kiriş fabrikamın dibinde bir tane bakır madeni kalmış. En son onu gözden kaçırmışım. Ve bundan yararlanarak da oradan madenleri getiriyorum. Buraya getirdikten sonra ilk başta bir ikiye bölünüyor. İkiye bölündükten sonra makinelerime overflow yöntemiyle dağılıyor. Overflow yöntemiyle dağılan bakırlarım daha sonra ortadaki hatta birleşerek yoluna devam edecek. Burada bir tane tren istasyonu yaptım. Trenim aşağıdan gelecek. Burada yükünü bırakacak ve dönüp tekrar gidebilecek. Sanırım haritanın tam ayrımının olduğu yere bir e, fabrika yapıyorum. Burada tek bir binam bile yokken bile aşırı kasma yapıyordu. Umarım Update beşten sonra Northern Forest'ın yenilenmesiyle bu kasmalar da gider. Gitmezse işimiz yaş. Pekala, şöyle bir ikinci katımız var şu anda. Şöyle ayarladım. Buradaki malzeme şu aşağıdan gelecek. Şu aşağı kattan gelecek. Buradan. Fakat gelen malzemelerin şu anda constructor'larımın, total constructor'larımın üçte ikisi bu tarafta. Total constructor'larımın üçte ikisi bu tarafta olduğu için ben de buradaki aşağıdan gelen bütün bakır külçesini üçe bölüyorum. Daha sonra iki tanesini burada birleştirip buradaki makinelerime götürüyorum. Bakın burada buradan geziyor. Buradan böyle geçiyor. Daha sonra buradan devam ediyor ve bu şekilde Kasmalar için kusura bakmayın. Bu bölgeden kaynaklanıyor bu. Bilgisayarım o kadar kötü değil. Bu şekilde buranın dağıtımı yapılıyor. Burayı da şuradan düşünüyorum. Bakın tam olarak buradan getireceğim. Buradaki bütün bakırımı hepsini buraya getirdim. Ve buradan yukarı göndereceğim. Hadi biraz daha devam edeyim. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Evet, burada şöyle bir şey fark ettim. Burada tren istasyonum ters duruyormuş <laughs> yola göre. O yüzden onu tekrardan çevirip böyle bu yana bakar şekilde koydum. Şu an tren, tren hattıma doğru bir şekilde bağlı. Daha sonra buraya constructor'ları ekledim. Az önce bahsettiğim constructor'ları. Malzemenin kalanı da bakın şurada duvarın içinden geçip burada buradaki constructor'ları da alıyor. Buradaki constructor'ları da aldıktan sonra bunların da çıkışları böyle dolanıp tüp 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 böyle birleşerek buradan bir yere gidecek. Şu an çıkışı burada. Trenden gelen malzemeyi de bu şekilde yukarı aktarıyorum şu anda. Yine sadece yeri belli olsun diye yaptım onu şu anda. Üst katı da manufacturer yapacağım. Manufacturer'larımın bant yönetimini bu katta yapacağım. Bu katta bantlar olacak. Bu üst katta da manufacturer'lar olacak. Toplamda on iki tane manufacturer yapacağım. Dörderli sıralardan üç tane sıra. Aşağı katın tasarımını da şu şekilde yaptım. Böyle ön tarafında double ramp'lerden kullanarak geniş bir zemine yayılma izlenimi verdim. Ardından önüne şöyle micromanager'la büyük bir kapı ekledim. İç tarafında da şöyle yukarı çıkabilmek için böyle rampalardan bir yürüme alanım var. Alt kısımda eritme odam burası ve ortada da malzemelerimin yürüdüğü bir bölüm var. Burası fabrikanın lojistik katı. Aynı zamanda kolon gibi de durduğu için gayet temiz bir görüntümüz var şu anda. Ön tarafta da şöyle seviye seviye artan pencereler ekledim. Renkleri siyah. Aynı şekilde bunu diğer tarafına da yaptım. Ve uzaktan da şöyle güzel bir görüntü elde ettiğimizi düşünüyorum. Hı? Siz ne diyorsunuz? Evet, burada böyle üst kata şöyle bir manufacturer tasarımı yaptım. Tam on iki manufacturer'ı bu şekilde girişlerini bu kata getirerek hazırladım. Ve sizlere bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Manufacturer'lara load balance yapacağım. Bu on iki manufacturer'a toplamda bütün yük, hepsine giden malzeme eşit olarak dağıtılacak. Pekala, başlıyorum.
Evet. İlk malzememizin load balance'ını yaptım şu anda. Şimdi görmüş olduğunuz üzere aşağıdan gelen malzeme üçe bölünük bir şekilde geliyor. Bu üçe bölünük malzemeler de tahmin edeceğiniz üzere tam manufacturer'ların bir setinin, yani bir tane dörtlüsüne yetecek kadar malzeme. Bu malzeme de geliyor. Burada ikiye bölünüyor. Burada ikiye bölünen malzeme burada tekrar ikiye bölünüyor ve tam load balansı olarak bağlanmış durumda şu anda. Burada bu şekilde. Daha sonra diğer iki bantta aynı şeyi yapıyor. Buraya geliyor, ikiye bölünüyor, tekrar ikiye bölünüyor, ikiye bölünüyor, tekrar ikiye bölünüyor. Bu şekilde ilk tel bağlantısını da yapmış bulunmaktayım. Aynı zamanda şöyle göstermek istiyorum. Burada aşağıdan şu anda sülfür beslemesini de ayarladım. Tek bir sülfür madeni kullanmak istedim. Diğer sülfür madeni çok aşağıdaydı. Fakat tek sülfür madeninden yeterli miktarda sülfür çıkarabilmem için biraz e, daha yüksek teknolojiye, yani Mark üçe ihtiyacım oldu. Ben de biraz uğraşıp Mark üç Miner teknolojisini açtım. Onu da şöyle hemen göstereyim nasıl açtığımı. Burada şu şekilde hızlı bir nitrojen setup'ı kurdum. Bu nitrojen setup'ında şu anda elle gördüğünüz gibi Fuse Modular Frame üretiyorum. Fakat buraya tekrar malzeme doldurmam gerekiyor. İşte elle taşıdığım için bir kısım ürettim ve Mark üç madencinin ve neydi bunun adı? Resource Well Pressurizer'ın kilidini açtım. Mark üç madenler için gerekli olan turbo motoru da üretmekle uğraşma, uğraşmadan sekiz kupon karşılığında Awesome Shop'tan aldım. Bu şekilde en kısa yoldan Mark üç miner'lara ulaşmış oldum. Daha sonra turbo motor fabrikası yaptığımızda ona da gayet rahat bir şekilde ulaşıyor olacağız. Evet sevgili gezegen sakinleri, iki farklı malzemenin load balansını yaptık. Kaldı iki malzeme daha. Fakat sadece bu ikisiyle bile bayağı karışık görünmeye başladı. Evet, iki malzemeyle böyle. Bakalım dört malzemeyle nasıl olacak? Uf, gerçekten zor oldu ya. <laughs> Biraz karmaşadan sonra tamamlandı. Bitti. Evet. Evet. Temel olarak ilk yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz. Fakat ilk attığımızda üç tane bant ayrı ayrı geldiği için hazır üçe bölünmüş geliyordu. Fakat diğer üretim hatlarında üçe ayrı gelmediği için önce üçe ayrılıyor, ayırdık. Daha sonrasında bunları dörde ayırdık. Önce üçe, sonra dörde. Bu şekilde setup'ımızın sonuna geldik. Daha doğrusu bant, conveyor band döşemenin sonuna geldik. Evet.
Evet. Burayı bu şekilde şöyle duvarlarla pencereleri birleştirerek bir tasarım yaptım. Şöyle aralara kolonlar attım. Ve manufacturer'ların üst tarafında bu şekilde kapattım. Fabrikada dışarıdan manufacturer'larla aynı şekilde olmamış mı? Bu da böyle bir detay oldu. Hesaplamadım. Burada bu şekilde manufacturer'ların çıkışları. Daha sonra burada da aynı şekilde bu manufacturer'ların çıkışları bu şekilde. Böyle yukarıdan bütün bataryalar burada birleşiyor. Yukarıdan gelen bataryalar da aynı şu haznenin içinde birleşiyorlar. Böyle göstereyim. Buradaki merger'da birleşiyorlar ve buradan aşağı gidiyor. Buradan aşağı gidenler de bu şekilde buraya, buradan da oradan gelenler de burada depoya giriyor. Bu depoda da bir sistem var. Şu şekilde. Bu depodan aktarılıyor. Bu depodan aktarıldıktan sonra buraya aktarılıyor. Fakat burada bir tane programmable, pardon, akıllı ayırıcı var. Bu akıllı ayırıcı önceliği aşağıya veriyor. Önceliği aşağıya verdiği için önce bu depoda oluyor. Daha doğrusu buraya aktarım başlıyor. Buraya aktarım başladığımız zaman burada şu anda bir tane hattımız var. Bu hattan trenle gelip malzemeleri alabiliriz. Veya başka bir yöntemle malzememizi aktarabiliriz. Daha sonrasında burası dolduğunda, bu hat ve bu depoda olduğunda buradaki hattımız tıkandı, tıkanmaya başladığı için Smart Splitter fazlasını overflow yapıyor. Yani buradaki fazlayı bu depoya aktarıyor, bu çöpe aktarıyor ve burada da fazladan ürettiğimiz bataryaları kuponlara çeviriyoruz. Bu aşağıdan gelen malzemeler de şöyle bir yol izliyor burada şu anda. Şöyle görmüş olduğunuz üzere ortadan sülfür geliyor. Sol ve sağdan da trenden gelen malzemeler bağlı şu anda. Ve bu şekilde şöyle cam bir zemin altından, cam foundation'ın altından onlar da üst kata gidiyor. Manufacturer'ları besliyor. Buradaki setup'ımız da bu şekilde. Ve son olarak da burada siyah düz cam pencereleri kullanarak böyle bir tasarım yaptım buraya da. Maksat dümdüz olmasın. Aynı şekilde burada da siyah üçgen duvarlarımı kullanarak, Expanded Walls modunun bir parçası olan siyah üçgen duvarlarımı da kullanarak bu şekilde bir tasarım yaptım bu köşeye de. Evet, ilk kaynağımız plastik. Dışarıdan getireceğimiz ilk kaynak plastik ve onu bu şekilde şu anda oraya ikinci bir tren istasyonu yaparak çözdüm. Hatta biraz daha şöyle uzaktan göstereyim size. Burası normal Koca Reis'in yanaşacağı tren istasyonu. Bu yukarısı da hatırlarsanız benim plastik fabrikam. Dakikada bin altı yüz üretiyor olmamız gerekiyor burada. Ve bu şekilde Koşuviser'a aktarım yapacağız.
Pekala. Burada daha önceden drop podlardan gezerek topladığım bataryaları dronlarıma koydum. Dronlarıma değil, pardon, daha doğrusu drone istasyonuma koydum. Ve burayı aktif ettiğim anda drone'um gitmeye başlayacak. Bakın şöyle şu sigortayı kapatmak istiyorum. Tam açıldığı anı görmek için. İkinci kat constructor'ın şalterini açtım. Şimdi baba sigortayı da açıyorum. Ve drone'um hareketlenmeye, abi tabii ki başlamayacak. Tabii ki de başlamayacak. <laughs> Çünkü önce rota belirlemem gerekiyor. Bu Bobros'a gidecek. Hadi bakalım droncuk. Birinin üstüne. Hadi bizi götür. Bu arada böyle bir aracın hortumları bu kadar sallanmaz normalinde. Evet, attı bizi üstünden. Biz yine onunla beraber şöyle devam edelim. Bobros'a dolu. Oh shit. Öldük. Her neyse, fabrikamızın marşına bastık. Şu anda bataryalarımız üretiliyor. Üretilen bataryalarımız drone porta besleniyor. Bir kısmı, fazlası çöpe bağlı şu anda. Burada bakır tellerimiz üretiliyor ve manufacturer'larımıza gidiyor. Burada hastalıklı mantarımız var. Umarım güncellemeden sonra bu gider. Buradan iyi gideceğini umuyorum. Bakır tel üretimimiz de yapılıyor. Bu overflow olduğu için makinelerimi de yeni çalıştırdığım için gördüğünüz gibi anca çalışıyor üretim hatlarım. Fabrika şu an yüzde yüzü üretime ulaşmayacak. Çünkü dediğim gibi malzeme beslemesi şu anda düzgün bir şekilde çalışmıyor. Ve burada da bakınız bütün malzeme dağılıyor. Plastikler, sülfür, plaka ve bakır teller. Hepsi eşit bir şekilde on iki manufacturer'a dağılıyor. Şu görüntü çok güzel değil mi ya? Gerçekten. Evet. Drone'umuz geldiğinde malzemesini bırakıyor ve gidiyor.
Update beş gelene kadar Update dördün nimetlerinden anca faydalanmaya başladık. Evet, fabrikanın üstünü kapatmayı düşünmüyordum açıkçası. Fakat tasarımı tamamlamak açısından evet, kapatmam gerekiyor. Alt kısmı şu şekilde böyle bir, tam bir duvar şeklinde yaptım. Arada yarım duvarlar kullandım ve böyle bu şekilde bu pencerelerden kullanarak burayı biraz daha tamamlanmış hale getirdim. Bu tarafta da fabrikamızın üstünü kapattım ve ön tarafına böyle pencereler yaptım. İlginç bir çatı oldu. Üst tarafı düz, böyle değişik şekilde bir çatı oldu burası da. Şurası düz. Birazdan burayı çok güzel bir şekilde değerlendireceğim, bu düz duvarı. Çok güzel bir hale getireceğim. Ve ön taraf şu anda bu şekilde. Ve evet. Neredeyse fabrikamız son haline geldi. En azından update dört zamanı için. Biraz daha toparladım burayı. Ve ve nasıl nasıl muhteşem bir tasarım değil mi ya? Muhteşem değil mi şu ya? KOSHIWAZER. <laughs> Harika bir geçişti. Evet. Ön tarafa da şöyle şu şekilde KOSHIWAZER logosunu ekledim. Şöyle güzel bir giriş hazırladım böyle pencereler ekleyerek. Şu sol tarafa da siyah bir çizgi ekledim yine üçgen duvarları kullanarak. Ve minik bir manufacturer'ımız var burada. Küçük bir manufacturer ve burada da bir minik bir drone portumuz var. Bunları da Micro Manager kullanarak yaptım. E, bu şekilde şöyle güzel bir girişimiz var. Fabrikamızın içine girdiğimizde de bizi böyle bir manzara karşılıyor. Burada da gördüğünüz, gördüğünüz üzere şu an ürettiğimiz bütün bataryayı yakıyoruz. Depoya bile taşımıyorum şu anda. İhtiyacım da yok zaten. E, bu şekilde bayağı bir ilerlemiş olduk durumumuzda. Evet. Ve fabrikamızın son haline gelmiş bulunmaktayız. En azından bu videoda ulaşacağı son hali. Önümüzdeki update'lerden sonra, yani update beşten sonra pek çok fabrikam gibi KOSHIWAZER'da bir güncelleme, bir yenilenme alacak. Bu güncellemelerin hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım. Şöyle çatıya bir drone port rötuş yaptım. Her an kullanıma geçebilir. E, yeterli şu an boşluğu bulunmakta. Fakat şu anda tek fonksiyonu dekorasyon olması. Ön tarafa da aynı şekilde şöyle KOSHIWAZER'ın arkasını biraz daha doldurdum. Az önce hatırlarsanız biraz daha böyle frame foundation'lar falan görünüyordu. Çok iyi bir görüntü vermediği için şöyle tekrardan doldurarak onu daha güzel hale getirdim.
Çatıya şöyle bir revizyon yaptım. Şöyle hafif yükselti, yarım yarım yükselti ile beraber böyle bir revizyona gittim çatıda da. Fabrikanın içine hem gündüz vakti ışık giriyor hem de içeride şu anda ışıklarımız var. Ve drone portlarımız da şu anda bu şekilde. Gerçekten şuradan çok tatlı görünüyor ya. Geceliğin de bir başka güzel. Gerçekten en beğendiğim fabrikalarımdan bir tanesi oldu. KOSHIWAZER Batarya Fabrikası. Dakikada üç yüz yirmi batarya üretiyor bu fabrika. Gerçekten muazzam. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.